Cemaat-i Müslümin ihvan-ı din. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz mahşer gününde insanların amelleri teraziye konulduğunda en hayırlı, en faziletli, en üstün gelecek ameli hiç şüphesiz güzel ahlakıdır buyurdular. Güzel ahlak amel defterine, amel terazisine konulduğunda en ağır gelecek kötü fiiliyat, kötü ahlak ve kötü söz Allah'ı da en çok gadaplandıran sözlerdendir buyurdular. Ve Hazreti Ayşe annemize bir gün sahabe efendilerimizden bir tanesi gelip Ya Resulallah, aleyhissalatu vesselam Efendimiz ahlakı nasıl idi? Aleyhissalatu vesselam Efendimizin ahlakını nasıl anlamalıyız diye sorduğunda sen hiç Kur'an okumuyor musun? Kur'an peygamberin ahlakıdır. Kur'an okuyan peygamberin ahlakını orada görür. Ve inneke le ala hulukin azim. Muhakkak ki o peygamber Zişan Efendimiz çok güzel bir ahlak üzeredir Kur'an-ı Azimuşşan buyuruyor. Ve Kur'an Peygamber aleyhissalatü vesselamın ahlakını an be an en güzel şekilde göz önüne seriyor. Kıymetli Müslümanlar, hiç şüphesiz ki İslam'da en yüce ahlak, en güzel amellerden bir tanesi olmazsa olmazı edeptir. Müslümanın olmazsa olmazı adab-ı muaşeret kurallarına dikkat etmektir. Müslüman edebiyle ön plana çıkar. Müslüman giyimi, kuşamı aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e benzemesi Müslümanın süsüdür. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en güzel süsü, en güzel ahlak, e, en güzel örnek alınacak, en güzel örnek teşkil edecek ameli hiç şüphesiz güzel ahlakıdır. Bir Müslüman bir gayrimüslimden doğru sözlülüğüyle ayırt edilir. Bir Müslüman bir gayrimüslimden, yani Müslüman olmayandan işinde, ticaretinde doğru sözlülüğü, sadakati ve insanlara dürüstlüğüyle ayırt edilir. Bir Müslüman yolda yürüyüşüyle ayırt edilir. Bir Müslüman yemek yiyişiyle ayırt edilir. Müslümanın yemek yeme kuralı vardır. Müslüman abdest alma kuralı vardır. Abdest alışıyla ayırt edilir. Su içişiyle ayırt edilir. Bir Müslüman konuşuşuyla gayrimüslimden ayırt edilir. Peki nasıl bunların hepsinin ayrı ayrı İslam'da görgü ve kuralları var mıdır? Evet. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz suyu içerken sağ elle içmeyi bir edep, bir sünnet ve o suyu içerken de oturarak içmeyi bir edep olarak Müslümana öğretmiştir. Helaya hangi ayakla girileceğini göstermiş, sol ayakla girmiş, sol ayakla girip sağ ayakla çıktığını bile göstermiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Müslümana tarif etmediği hiçbir görgü kuralı yoktur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bütün edep ve adapları şüphesiz ümmetine öğretmiştir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beklemeden birkaç amel işleyen, mesela oruca başlayan ya da kurban bayramı günü bayram namazını beklemeyip kurbanını kesenler için Hucurat suresi Ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi. Sakın ha adımlarınız Allah'ın ve Resulünün adımlarının önüne geçmesin. Siz Allah Resulü'nden daha iyi dini bilemezsiniz. Ya eyyühellezine amenu. Yanında sesli konuşanlar için bu ayet inmiş. La terfa'u esvatakum fevka savtin nebiyyi. Sakın ha sözünüz Allah'ın Resulü'nün sözünün üstüne ses seviyeniz yükselmesin. Sakın ha Peygamber aleyhissalatü vesselam huzurunuzdayken sesinizi yükseltmeyin. Bu edep ve adab Müslümanlara yerleşmiş. Bu Allah'ın Resulü'nün varisleri olan ulemalar, Allah'ın dostları, evliyalar, alimlerin huzurunda da bir uygulama, bir tatbik haline gelmiştir. Fevka savtin nebiyyi ve la techerû lehu bil kavli kecehri ba'dukum. Sakın Allah'ın Resulü'nün huzurunda ve Resulü'nün varislerinin huzurunda da birbirinizle konuştuğunuz, atıştığınız gibi de atışmayın. Niye? Ne olur sonra? En tahbata a'malukum ve entum la teşurun. Amelleriniz haptolur, amelleriniz silinir. Yani yaptığınız ameller sıfır kilometre olur. Bütün iyilikleriniz silinir, haptolunur, tertemiz olur. Elinizden avucunuzdan gider bütün işlediğiniz sevaplar, haberiniz olmaz. Allah Azze ve Celle edepsizliğin karşılığını amellerin silinmesiyle ifade buyuruyor. Kıymetli Müslümanlar, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin en çok üzerinde durduğu hususlar budur. Bakın reşahat sahibi Mevlana Ali bin Hüseyin Es-Safi Rahimahullah Reşahat-ı Şerif'inde şöyle bir ibareden bahsediyor. Hacı Ubeydullah el-Ahrar Hazretlerinin huzurunda bazen dört ay, bazen sekiz ay kalır idim. Kaldığımda kendisinin abdest alırken bir kere burnunu temizlerken sesini duymadım. Bir kere boğazını temizlerken balgam sesini işitmedim. Bir kere insanların huzurunda tükürdüğünü görmedim. Bir kere toplum içerisinde veya dışarısında bağdaş kurduğunu halka edepsizlik olsun diye görmedim diyor. Başka bir halifesi otuz beş yıl yanında hizmet ettim. Üzümü, elmayı, ayvayı yerken kabuğunu, çekirdeğini ağzından çıkardığını, çıkardığını görmedim diyor. Allah'ın Resulü'nün halifeleri Müslümanlara edep öğretiyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en büyük mirasımız olan evlatlarımızı terbiye etme yöntemini anlatıyor bize. Eddibu evladekum ala selasi hisal. Evlatlarınızı şu üç şekilde terbiye edebilirsiniz. Evlatlarımla baş edemiyorum diyen anne babalar, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yol gösteriyor, reçete yazıyor ve diyor ki Hubbu nebiyyukum, birincisini söylüyorum. Peygamber sevgilisini evlatlarınıza aşılamanız lazım. Peygamber Aleyhisselam'ın hayatını beraber okumanız lazım. Peygamberin güzel ahlakını çocuklarınızın öğrenmesi lazım. Peygamber sevgisiyle büyümesi lazım. Kim gibi? Ümmü Süleym gibi. Ümmü Süleym Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Medine'ye hicret etmiş. Medine'ye gelmiş, ashab-ı kiramın her bireri yeni Müslüman olmuşlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepsi birer hediye getiriyor.
Birinin elinde bir poşet, birinin elinde bir sakım üzüm, e, hurma, birinin elinde e, bir tas çorba. Efendimiz elinde ne imkanlar varsa hediye getiriyorlar. Bir anne geldi, Ümmü Süleym adı. Yanında elinde on yaşında evladını tutmuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi. Dedi ki ya Resulallah, sana getirecek bir parça ekmeğim yok. Bir dal hurmam yok ya Resulallah. Bir salkım üzümüm yok, bir parça meyvem yok. Hiçbir şeyim yok verecek. Dedi ki ya Resulallah, şu çocuğum var ya, şu Enes var dedi. Enes oğlu Enes bin Malik'in elinden tutmuş. Ya Resulallah, bu Enes'im var dedi. Bunu size hediye etsem acaba kabul buyurur musunuz dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok sevindiler. Dedi ki ya Resulallah, ömrü boyunca sizin yanınızdan ayrılmasın. Size adadım, kabul ederseniz bu hediyeyi sizin yanınızdan hiç ayrılmasın. on yaşındaydı Hazreti Enes, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında verildiğinde, hediye edildiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatında yirmi iki yaşındaydı. Ve kıymetli Müslümanlar, on küsür yıl boyunca hiç ayrılmadı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Enes'i hediye olarak kabul aldı ve aynen şöyle dedi. Allah'ım Enes'in malını ve neslini çoğalt. Allah'ım Enes'in malına bereket ihsan eyle. Ömrüne bereket ver ve günahlarını affet. Hazreti Enes diyor ki bu duaya annem ve sahabe-i kiram amin dediler. Hazreti Enes yüz yaşında vefat etti. Tam kendi neslimden yüz yirmi beş kişiyi gördüm ve birçoğunu da kendim defnettim diyor. Ve Hazreti Enes diyor ki her yıl bir mahsul alan bütün sahabeler, bütün Medineliler ekinlerinden ben iki mahsul alırdım. Elimi neye alsam bereketlenirdi diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o duasından sonra yüz yaşında vefat ederken diyor ki Resulullah'ın bütün duaları gerçekleşti. Bir tek Allah'ım Enes'in günahlarını affet duası kaldı. Onu da şu halimde Rabbimden ümit ediyorum diyor. Niye? Peygamber sevgisiyle büyüdü Hazreti Enes. on iki yıl boyunca hiç ayrılmadı yanından. Bir gün aleyhissalatü vesselam Efendimiz kulağına bir şey söylüyor. Gidiyor annesi görüyor. Resulullah ne söyledi diye merak ediyor. Eğiliyor geliyor yanına. Diyor ki oğlum Resulullah sana ne dedi? Diyor ki anneciğim sır. Peygamber sır verdi bana diyor. O sırrı kimseye söyleme. Sen de olsan söylemem bunu diyor kimseye. Peki diyor oğlum ben de olsam Resulullah'ın sırrını kimseye verme. Hazreti Enes kabire girene kadar kimseye söylemedi onu diyor. Niye? Çünkü peygamber sevgisi öyle yerleşmiş ki Hazreti Enes'in gözü başkasını görmüyor. Kıymetli Müslümanlar, ve hubbe ehli beyti. Ehli beytin, Hazreti Hasan'ın, Hazreti Hüseyin'in, Hazreti Ali'nin, Hazreti Fatıma'nın sevgisiyle büyütün. Bunları anlatın. Ve kıraatül Kur'an. Ve Kur'an okuyun ve Kur'an öğretin çocuklarınıza. Bu edeple yerleştirirseniz, bu edeple çocuklarınızı öğretirseniz evlatlarınız edepli olur. Dünyada da ahirette de huzuru bulursunuz. İkra'ul Kur'an fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li sahibihi. Kur'an'ı çok okuyun çünkü o yarın mahşerde sahibine şefaat edecektir buyurdular. Rabbimiz Celle Celaluhu evlatlarımızı bu üç haslet üzere yetiştirmeyi nasip eylesin. Cemaat-i Müslümin, İslam eşittir edep, Kur'an eşittir edep, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem eşittir edeptir.